Kolektif şifaya ruhlarımızın ait oldukları evi bulmasına niyet ettiğimiz bir kanaldasınız. Ağustos ayı ikizler, terazi ve kova kariyer para enerjilerine bak. Şimdi daha önceden umut kırdığınız, kaybettiğiniz, bıraktığınız, terk ettiğiniz bir durum var. Böyle kariyer ve para enerjileriyle ilgili. Tekrardan geliyor. Ben daha önce şunu yapmıştım ya. Acaba bunu bir tekrar eski işime mi, mesleğime mi, hata mı yaptım diye bir geriye dönüş var. Bir şey olmamış yani, orada bir şey yapılamamış, yeterli gelinmemiş ya da o zaman birikmişin yeterli değilmiş. Belki bilgi birikimi, belki yetenek birikimi, belki para birikimi, belki onun eğitimini alamadın gibi gibi. Burada neden başarısız olduğunuz ortaya çıkacak. Covering up the truth. Bazı gerçekler varmış. O iş yerinden ayrılma sebebiniz başka bir şeydi. Başarısız olan siz değildiniz de öyleymiş gibi gösterildi. Acaba buradaki hatam neydi ve ben bunu hala tekrar ediyor muyum? Bu iyi niyetim hep suistimal edildi. Benim artık demek ki biraz daha ciddiyetli bakmam lazım diye bir şeyleri fark etme durumu var. Belki anne babanın ilişkisi. Bir e, blokaj ya da bir engel, bir kariyer durumunuza, iş bulup bulamamanıza, belki kendinize ait hissetmediğiniz bir işte çalışıyor olmaya. Çünkü sana anne babanın veya seni büyüten kişilerin öğrettiği budur gibi bir durum bu. Tecrübeni, bu birikmişini doğru kullanman gereken bir e, örnek vereceğim. Şuraya emek verip yarıda bırakıyorsun. Bir sürü eğitimler alıyorsun ama hiçbiriyle ilgili bir şeyler yapmıyorsun. Yani gel git. Mantıklı gelmiyor bazı şeyler. İşin yoksa da yapacağın şey bu geçmişte yaptığın hata, onlar üzerinden artık yeni kararlar. Terazi burcuna bir bakalım. Sizi sevindirecek yeni kararların alındığı bir döneme girdiği, özellikle parasal konular sizde değişime uğruyor. Daha yeni bir döngüye giriliyor da diyebilirim. Daha önce yaşadığınız bir döngüyü yeniden başlatacak olabilirsiniz. Örneğin bir yeni işe başlama, eğitim almak süreci. Daha önce yaşadığınız bir döngünün tekrardan gelmesi, yani parasızlık varsa şu anda o dönüşecek. Çok para kazanıyorum dediğiniz durum varsa o biraz dönüşecek. Tekrardan başlayan döngünün sevinciyle girin. Önceden istediğinizi bile unuttuğunuz bazı durumların hayata geçmeye, eski sevdiğiniz ortamlar, eski sevdiğiniz işler bir tekrardan dönme. Fakat diyorsunuz ki hem biraz yorgunum hem de bunun aslında tekrardan başladığını fark etmek beni yordu. Biten bazı şeyler var. Emek verdiğiniz konular, mesleki alanlarınız, kariyer olarak başvurduğunuz, devam etsin istediğiniz bazı şeyler bitmiş. Bunun korkusunu yaşıyorlar. Para konuları, kariyer konuları, bolluk bereket durumları dönüşüyor. Mesleki olarak o alanı bitirmiş, tamamlamış olabilir. Eğitimleri tamamladın ve yeni döngü açılıyor. İşte o aldığın eğitimle ilgili bir yeni kapılar açılacak. Parayla ilgili sana yeni vaatler olduğunu ama geçmişte takılı kalmamak gerekiyor. Hala inatla bitmiş bir işi devam ettirmeye çalışıyorsan bununla uğraşma diyor. Bitmiş bak, biten şeylere emek vermeyi kes. Biten şey senin hayrına olacak, onu unutma. Yeni fırsatların da gelecek. Çünkü bir dönüşüm sürecindesin. Kova burcunun kariyer, evet sizin de hayatınızda yeniden başlayan bir süreç var. Yeni bir işler biriktirildi, belki bilgi biriktirildi, eğitimler alındı. Alınan bilgilerle yeterli süreç geçirtildi. Artık böyle bir meyve verme vakti. Belki mutlu olacağın alanı artık buluyorsun. Büyük sorumlulukların peşinden koşmak değil, belki anlık mutluluklarla mutlu olduğunu fark etmek. Kendine ait hissettiğin yerlerde bulunmak. Belki daha farklı bak bakıyorsun onlara ve insanlara. Oraya ait hissettiren konuyu bulduracak bu yeni gelen. İsteyerek sorumluluk aldığını göreceksin. Seni yoruyordu. Artık bunu keyifle yaptığın bir dönemin geldiğini. Yeterince cefasını çekmişsin, artık sefasını sürme vakti gibi. Nereye emek vermesi gerektiğini biliyor. Belki hayatına birisi girdiği için, kalbin rahatladığı için bolluk bereket konularda önünün açılması, anneyle olan ilişki veya evliyseniz tamamen eşinizle olan ilişki. Bu iyi olduğu sürece bolluk bereket akmaya devam eder. Annenin peşinden gitmek, annenin yaptığını yapmak, annenin düşüncesi. Orada bir nokta var ya. Onu örnek aldığım bir nokta ve fakirliğinin sebebi. Bunu artık bırakıyorsun. Tık sorumluluk almak senin için daha güvenli bir alan. Şifa olsun diyorum. Kanalımızın büyümesi sizin desteklerinizle.